Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Sübhaneke la fehme lena illa ma fehhemte lena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve üfevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya eyyühellezine amenu kütübe aleykumus siyamu kema kütübe alellezine min kablikum leallekum tettekûn. Sadakallahul azim. Kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem sumu tasihhu. Ve fi hadisin âkhar es-savmu li ve ene eczi bih. Sadaka Resulullah ve netekâbiullah. Çok aziz ve pek kıymetli Müslümanlar, fazla uzun konuşmayacağım. 5-10 dakika kadar. Ondan sonra da programımızın geri kalan kısmını uygulayacağız. Yani hatma hacemiz var. Yalnız bir iki hatırlatmada bulunmak <clears throat> mecburiyetinde.
Cenab-ı Allah zikrini dilimizden eksik etmesin. Bak ne kadar güzel, mutlu bir topluluk. Kur'an'la başlıyoruz. Zikrullah'la devam ediyoruz. Salatü selamlarla devam ediyoruz. Kur'an'la bitiriyoruz. Dua ile bitiriyoruz. Evet. Cenab-ı Allah bu mutlu yoldan kimseyi bizlere ayırmasın. Nasibi olmayanlara da Allah nasip eylesin. Men lem yezuk lem yarif denilmiş. Tatmayan adam bilemez. Yani eskiler hep böyle şey verirlerdi. Örnek verirlerdi. Tatmayan bilemez. Balın ne olduğunu yemeyen adam bilemez. Ne kadar anlatsan tadını bilemez. Anlatsan anlatamazsın. Mutlaka, ama şöyle bir damla, bir parmak onun diline, ağzına çaldığın zaman ha, demek ki böyle tatlıymış der. Onun için Gözü kör olan insanlara dünyanın güzelliğini anlatsanız, ağaçların yeşilliğini anlatsanız ne anlar? Anlatamazsınız. Ama bir de insanın ille şu maddi gözünün kör olması başkadır. Bir de mana gözünün, kalp gözünün kör olması başkadır. Kalp, yani şu zahir iki tane göz açık olur da mana gözü, basireti kör olursa ona da anlatamazsınız. Ona da anlatamazsınız. O bakımdan men lem yezuk lem yarif denilmiştir. Allah'a hamdü senalar olsun. Yolumuzda hiçbir pürüz yoktur. Bunu zaman zaman ikaz edip söylüyoruz. Yani bu mübarek yola bidat de karışmamıştır. Bidat. Bazıları öyle diyorlar, iddia ediyorlar. Onlar yanılıyorlar. Evet, biz bütün varlığımızla bilebildiğimiz kadarıyla bu bid'atlere karşıyız. Onlar hele içimize alıp yanımızda barındırmamız mümkün değildir. Ama bid'atler nelerdir? Bunları ilk önce bilmek lazım. Cahili toplum kalkmıştır. Bazı şeyler ortaya çıkartıyor bid'attir diye. Bunlara kulak vermemek lazım. Dinlememek lazım. İşi ehlinden sorup öğrenmek gerekiyor. Öğrenmek lazım. Arkadaşlar, tasavvuf, Allah'a zikretmek. Bazıları öyle, bazı gafiller öyle diyorlar. Bid'attir diyorlar. Dinde sonradan ortaya çıkmış diyor. Şunu kesinlikle söylüyorum ki delilleriyle de sabittir. Dört mezhep dediğimiz zaman hangisini anlıyoruz? İmam-ı Azam, Malik, Şafii, Hanbeli. Değil mi? Söz ettim mi? Dört mezhep. Bu dört mezhep imamının dördü de bu yoldan istifade etmişlerdir. Bu yolun meyvasından, tasavvuf meyvasından yemişler. Hepsi bağlı olmuşlardır yani. İmam-ı Şafii Hazretleri olsun, diğerleri olsun, hepsi yani mutlaka bir mürşide bağlı olmuşlar. Ve onlar öyle demişlerdir. Etrafındakiler de onu tavsiye etmişlerdir. Evladım, bizler zahir ilminin, yani görünen kitabı ilmin, elif, ba diye yazan Arapça, fıkıh, hadis ilminin alimleriyiz. Ama o gördüğünüz tasavvuf erbabı mürşitler, onlar da mana ilminin üstadıdırlar, yol göstericileridir demişler ve onlara uyulmasını bizzat kendileri tavsiye etmişler. O bakımdan bunu yani kitapların hepsi yazıyor, delillerle sabittir. Şimdi yani bu büyük alimler böyle kurtuluşu bu yollarda bulup kendileri de söyledikten sonra bizler Onların ellerine su dökemeyiz. Cahiliz, Arapça bilmiyoruz, hadis bilmiyoruz, tefsir bilmiyoruz, fıkıh bilmiyoruz. Onlar ilimde deryalar gibiydiler. Böyle olmasına rağmen bu yolda kurtuluşu tavsiye etmişler. Kurtuluşa ereceğini söylediklerine göre. İşte demek oluyor ki aziz Müslüman kardeşlerim, her Müslümana vaciptir. Yani bu yola girmek, intisap etmek vaciptir. Kurtuluşa ermemiz için. Onun için yolumuzda herhangi bir pürüz de yok. Bidat yok. Bidat nedir? Bazıları söylüyor. Arkadaşlar bidat dinde sonradan ortaya çıkan şeylere bidat denir. Ortaya çıkan şeyler. Mesela evet, şu giydiğimiz elbiseler bidat midir? Yok, bidat değil. Çay içiyoruz. Resulullah Efendimiz zamanında böyle imkanlar yoktu. Allah'ın nimetlerini bize Cenab-ı Allah ihsan etmiştir. İstifade etmeyelim. İstifade etmesek olmaz. Allah bize verdiği nimetlerin eserini üzerimizde görmeyi sever. Söz benim değildir. Okuyalım hadisi. Tabii, derhal okuyalım. Biz delilsiz konuşmuyoruz. İnna Allaha yuhibbu en yura eseru nimetihi abdihil mümin. Yani Hazreti Allah mümin kuluna verdiği nimetinin eserini, izini üzerinde görmeyi, o kulun üzerinde görmeyi sever. İmkan mı verdi sana? Tamam. Bir elin yağda olsun, bir elin balda olsun. En güzel arabalara bin. Ama şükrünü de eda et ha. Şükrünü de eda et. Onu da söyleyeyim. Şükrünü de eda et. Bazen mal insana verilir, mal insanı sapıtır, yoldan çıkar. İnsanın kalbini meşgul eder, Allah'tan alıkor. Böyle maldan Cenab-ı Allah'a sığınırız. Hepimiz sığınmamız lazım. Değil mi? Böyle malı Allah hiç kimseye vermez. Ama Süleyman peygamber gibi saltanat herkese versin. Eyüp peygamber gibi bir mutluluğu, bir sabır zaferini herkese versin. Mala tekrar kavuşmayı versin. Elinden aldıktan sonra versin. Bunları insan Cenab-ı Allah'tan ister. İki dünya saadetini Hazreti Allah'tan insan ister. Tamam mı aziz Müslümanlar? Bunları yanlış anlamayın. Şimdi söyledik. O zaman imkanı yoktu. Biz çay içiyoruz. Bu bidattır. Kahve içmek bidattır. Veya meşrubatın çeşitlerini içmek bidattır. Kesinlikle söylüyorum muhterem Müslüman. Bunların hiçbir şekilde bidatla ilgisi yoktur. Yani bidat diye böyle söylüyorlar. İsteyen güzel bir şekilde istediği gibi yemek yiyebilir. Dün kaşık çatal yoktu. O zaman eliyle yiyorlardı. Ama bugün kaşık çatal var. Onlardan istifade ederek masasını kurar, sandalyesinin karşısına geçer. Herkese ayrı ayrı tabaklarda kor. Yani ondan sonra bıçak, çatal kullanır. Ya, ne kadar güzel. Bunların bid'atle ilgisi yoktur. Bid'at diye söyleyen bazıları vardır. Bak ikaz ediyorum sizlere müminler. İslam dini hiçbir tekamülün karşısında değildir. İslamiyet'i böyle dar kalıplar içine sokarak İslamiyet'ten batılıları veya İslamiyet'in dışında düşünenleri olanları soğutmayalım aziz Müslüman. Değil mi? Soğutmayalım. Güzel giyelim, temiz giyelim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz onların, yani o yörenin adeti o zaman uzun şeyler giymekti. Bu yörenin adeti palto giymek idi. Yani bunun bid'atle ilgisi yoktur. Tamam mı? İlgisi yoktur yani bunları yanlış anlamamak lazım. Giydik ceketi, elbiseyi, kazağı, ondan sonra gömleği giydik. Kravat da taktık. Olur mu? Olur tabii, olmayacak bir şey yok. Ama bu elbiseyi giydikten sonra ha ben filanca kafire örnek göster bilmem işte neyse ona benzedim şeklinde derseniz işte o zaman din ve tehlikeye düşmüş olur. Bu benzetmeyi yapmak tehlikedir. Yoksa pırıl pırıl bir Müslümansın. Giyiyorsun. Ne kadar güzel. Bunun yasaklıkla hiçbir ilgisi yoktur aziz Müslüman kardeşler. Bunları size açıklayayım. Bak ne bileyim aklıma öyle geldi de bugün de bunları söylemek. Bunlara dair kitaplarımızda ve kaynağını da söyleyeyim isterseniz gidin bakın, Arapça anlayanlar anlasın. Anlayanlar var. İbn Abidin diye 17. 18. asırda yaşamış en son İslam Hanefi fıkhının yani büyük alimlerinden ki o büyük eserler yazmış, çok eserler yazmıştır. Ve üstelik o da yani bu yolun mensuplarındandır aziz Müslümanlar. Bu eserleri vermesinin bu şekilde meyveli olmasının sebebi odur. Tamam mı? Odur. Evet. Ve tavsiye de ediyor. Tavsiye, o diyor zaten vaciptir diyor her Müslümana bu yola intisap et. Onun eserinde o var. Bu söylediklerim şeyler var orada. Arapçadır. Türkçe'de zannediyorum belki tercüme edilmiştir, bilemiyorum. Yani bakabilirsiniz orada. Bunlarla hiçbir ilgisi yok. Ama tabii örf ve adet. Sofrada da yiyebilir. Olur. Olmayacak bir şey yok. Çatal kaşık kullanmanın yani bidatla ilgisi yoktur demek istiyorum. Böyle bazıları bidatla şey yapıyorlar, kahve içmek haram mıdır, helal midir diye soruyor. Yani bir şeyin haram oluşuna bir delil ortada Kur'an'dan, hadisten, İslam ulemasından, fukahasından bir delil yok ise o helal olduğuna hükmedilir. Helaldir o. İçtiğimiz şey bizim aklımızı gidermiyorsa, yani sarhoşluk vermiyorsa o helaldir. Veya Cenab-ı Allah tarafından yasaklanmamış ise Kur'an'da, hadislerde ve ondan sonra diğer şeylerde İslam ulemasının sözlerinde herhangi bir yasaklık yoksa o onun helal olduğuna hükmedilmiş. O bakımdan mümin kardeşler, çorap giymek, pantolon giymek, efendim bilmem şu meşrubatı içmek, yani helal olan bunların, Peygamberimiz çay içmedi ben içmeyeyim.
Tabii ki aziz Müslümanlar o zaman Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz sade bir hayat yaşamıştı. Şimdi Peygamberimiz hiç doktora gitmemişti. Öyle sade hayat yaşamış ki hiç doktora gitmemişti. Hadi gelin tatbik edin onu bakalım bir Müslüman olarak. Oldu mu şimdi? Değil. O zaman da imkan da yok. Evet. Yani diyelim ki ameliyat olmamıştı. Diyelim ki herhangi bir şey. Çünkü sade yaşamış. Zaten hastalığa hiçbir şekilde düşmemişti. Ama doktora gidiniz, tedavi olunuz demiştir. Sıhhatinizin kıymetini biliniz demiştir. Zaman zaman hacamet diye o zaman en yaygın şey vardı. Hala şimdi yapılır sünnettir diye. Evet. Yani iki omuz küreklerini mübarek iki omuz küreklerinin arasından kan aldırırlardı. Buna hacamet denilirdi. Ve kan aldırmak orucu bile bozmaz. Oruçlu olduğu zamanlar bile yaptırmıştır. Bunu tavsiye eder. Çünkü bugün hakikaten kan vermek insan vücuduna yenileyici hücreleri, yani bir dinç dinamiklik kazandırıyor. Onun için zaman zaman da deniliyor, işte siz de duyuyorsunuz. Zaman zaman kan bağışında da bulununuz. Kan veriniz. Çünkü insan kan vücudunda fazla olunca onu dışarıya atamıyor. Onun böyle bir şeyi var. Üstelik kan verince insanın vücut organizması ne yapıyor? Yeniden o noksanlaşan kanı, çünkü hepsi belli bir litredir, belli bir ayardadır, belli bir kilodur. O şeyi az veya çok olmaz. Zaten az veya çok olursa denge bozulur. İşte o zaman insanın vücudunda rahatsızlıklar meydana gelir. Verildiği zaman o eksikliği telafi etmek için sanki uyuyan vücut uyanıp yeniden böyle atağa kalkar gibi olduğu için insan vücuduna bir zindelik geliyor. İşte hacamet yaptırır yani söylemek istediğim o ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz sade yaşamıştır. Değil mi? O şekilde yaşamıştır. Dolayısıyla doktora da ihtiyacı olmamış. Bugün biz gidiyoruz. İlaç kullanıyoruz. Çeşitli ilaçlar var. Aspirin en basitinden bir sürü ilaçlar var. Onu kullanmadı, ben de kullanmam, hasta hasta öleyim dersen hapı yutarsın o zaman. Yani hapı yutarsın derken biraz şey konuştum. O zaman hiçbir zaman İslamiyet'e uygun bir harekette yaşamamış olur demektir. Dinde ruhsat var. Sıhhatini koru diyor. Değil mi? Kendine de bak diyor. Hatta haramları bile bazı zaman kullanmaya Cenab-ı Allah müsaade etmiştir. Bunu zaman zaman size arz etmişimdir. Aç kalmış bir insan dağ başında, karın altında kalmış. Yiyecek hiçbir şey yok. Ben şöyle yani açlıktan artık öleyim. Ama yani yiyecek olarak ölmüş bir hayvan var. Yenir mi? Normal halde haramdır yemek.
Ama zaruret halinde Hazreti Allah buyuruyor ki ondan yiyebilirsin ölmeyecek kadar. Eğer ki yemeden kendi canını telef ederse intihar etmiş gibi suçludur. Tamam mı? İntihar etmiş gibi suçludur. Dolayısıyla hastalandığın zaman kendim ben gitmiyorum doktora, çaresine bakmıyorum dersen o zaman verilen vücut emanetini hıyanette bulunuyorsun. Bu emanete hıyanetin cezasını da tabii ki herkes çekecektir. Her şey emanet bak. Ahirette Cenab-ı Allah bize dört şeyi soracak. Ve an sıhhatike. Sıhhatından da soracak diyor Hazreti Allah. Cenab-ı Peygamberimiz buyuruyor ki la tezulu kademe abdin yevmel kıyam. Kişinin kıyamet gününde ayağı soru sormadan, dört soru kendisine yöneltilmeden ve onların cevabı alınmadan, müsbet veya menfi tabi, alınmadan kulun bulunduğu yerden ayağı hiç yerinden oynatılmaz. Oradan kıpıt. La tezulu bak. Hiç bir santim, bir milim ileriye, sağa, sola, geriye oradan oynatılmaz. Sorulacak o. Bunlardan bir tanesi de an sıhhatike. Sıhhatini nerede tükettiğinden sorulacak. Bak bunlar birer emanettir. Evet. Allah'ın nehyettiği yerde tüketenler, nefeslerini alıp verenler, orada her nefes başına sorguya tabi tutulacaklardır. Hesaplarını her nefesini verecekler. Sıhhat derken sıhhatini telef edenler de, intihar edenler de, zararlı yiyecekleri, içkileri içenler de, değil mi? İçkiler diyoruz. Alkollü içkiler bunlara dahildir. Sorulacak ondan. Bugün sigara bak işte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde geçenlere haberleri de okudunuz. Kanun da çıktı sigara hakkında. Bunun faydalı olduğunu hiç kimse söylemiyor. Herkes zararlı diyor. Evet arkadaşlar, mutlaka bak bu illete müptela olanlar terk etsinler. Ben hatırlatıyorum size. İsteyen yapar, isteyen yapmaz. Yani bundan mutlaka sorulacağız. Sorulacaksınız. Bu illete müptela olanlar arkadaş sen şu vücudunu bu illetle niye telef ettin diye sana soracak. Zararlıdır bugün. Zararlı olduğu kesindir. Ve mutlaka kansere yakalama riski daha fazladır. %50, %60'lara içenler içmeyenlere nazaran daha fazla yakalanmaya evet rizikosu vardır yani. Temayülü vardır. Ve ömrü de kısaltıyor. Bak intihar ediyor demektir. İntihar ediyor demek. Aziz Müslüman kardeşlerim, müptela olanlar bana kızmasınlar, gücenmesinler. Ben Allah'ın emirlerini size anlatıyorum. Kesenize zarardır.
Kesenize zarardır, sıhhatinize de zarardır. Malınızdan da soracak Hazreti Allah. Ve an malihi mineyne iktesebehu ve fîme enfekahu. Nereden bakarsanız bakın. Demek ki Allah'ın emirleri kesin açık. Hiç değilse şüphelilerdendir. Siz bakmayın bazı alim ulemanın içtiğine. Onlara bakmayın. İlim erbabı olarak geçinenlere bakarak da aldanmayın. Onlar evet yanılıyorlar. Evet yanılıyorlar. Mübah göstererek öyle içilmesi katiyen doğru değildir. Haramdır, haramdır, haramdır. Bundan ve an malihi, malından da sonra. Mineyne iktesebehu, malını nereden kazandın? İktisap et. Ve fîme enfekahu, nerede harcadın arkadaş? Gel bakalım. Şu milyarlarının, trilyonlarının, marklarının, franklarının, liralarının, altınlarının, gümüşlerinin hesabını ver bakalım. Nereden kazandın? Alnının teriyle helalinden mi kazandın? Yoksa başka haram olan yollardan, kumardan, Allah'ın nehyettiği yerlerden mi kazandın? Bunların hepsinin hesabını vereceğiz. Elhamdülillah Cenab-ı Allah, evet, müminlerin basiretleri açıktır. Bu bakımdan inşallah böyle helalinden kazanılan malların tabii ki hesabını vermesi kolaydır. Kazandığın malının zekatını verirsen tabii ki o malın hesabını vermek de kolay olur. Cenab-ı Allah cümlemizin taksiratlarını affeylesin. Mümin kardeşlerim, başta söylediğim gibi Cenab-ı Allah İslam dini hiçbir tekamülün, yeniliğin peşinde değildir. Yani karşısında değildir. Bunu böyle gösterecek olursanız o zaman yerinizde sayarsınız. İslamiyet'i ters göstermiş oluruz. Maazallah bilmeden hataya düşmüş oluruz. Değil mi? Hataya düşmüş oluruz. Hiçbir gelişmenin, tekamülün karşısında değildir. Yerin derinliklerinde, gökyüzünün yüksekliklerinde rızkınızı arayın buyuruyor. Bak tekamülü emret. Çalışın, kazanın diyor. İnsana çalıştığından başkası yoktur diyor. İki günü müsavi olan aldanmıştır diyor. Onun için değil mi? Eskiden bu prensipleri, bu güzel sözleri Müslümanlar değerlendirdikleri için, çalıştıkları için, araştırma yaptıkları için birçok buluşları onlar yaptılar. Ama ondan sonra bir zaman geldi ki bütün buluşları Avrupa alemi veyahut da diyelim ki Müslümanların dışındaki iler yapıyorlar. Uçağı onlar buldular, telefonu onlar buldular, elektriği onlar buldular. Evet.
Otomobilleri, arabaların hepsini onlar yaptılar. Şimdi gel gelelim, böyle böyle sofuluk da olmaz. Ha, onların icadıdır. Ben uçağa binmem dersen, evet, yerinde sayarsın. Arabaya binmem dersen kendine yapmış olursun. Asansöre binmem dersen 50 katlık binaya merdivenle çıkarsın. Evet, ömrünü 25 yıllık ömrünü yarı yarıya düşürürsün. Değil mi? Bunlar işte yeniliğin dışında, yani yeniliğe karşı olan görüşler hiçbir zaman dinde yoktur. İki yönü müsavi olan aldanmıştır buyuruyor. Çalışacaksın, insanlığa da hizmet edeceksin. Onun kurtuluşuna. Keşke, keşke olsaydı olsaydı da, evet, yani böyle hayırlı buluşları Müslümanlar bulmuş olsalardı. Hem onlara zahir hem de batın hizmet etmiş olsalar. Evet, geliyorlar tabii insanlar bazen, belki bu alimlerin bilemiyoruz yani. Bu buluş yapanı mesela Edison öyle diyor. Thomas Edison diye bir şeydir. Elektriği bulan adam Amerikalı. Yani o öyle diyor. Yani onun bir tek Allah fikrine inandığı da söyleniyor. Tabi bilemiyoruz biz ama öyle deniliyor. Ve o öyle diyor. Benim esas diyor hocam Muhyiddin İbni Arabi'dir diyor. Çünkü o evet kitaplarının bir tanesinde evet işaret etmiş ama tabi o işareti rumuzla bildirmiş. O rumuzu çözmek Edison'a nasip olmuş. Elektrikle işte onu çözmek ona nasip olmuş. Dolayısıyla o bakımdan evet böyle yani bazı alim, ilim insanı düşünce, kainat hakkında veya buluşlar hakkında düşünce de insanı inançlı kılıyor. İnançlı kılıyor. Evet. Keşke bu yenilikleri Müslümanlar kılsaydı, yapsaydı demek istiyoruz. Onun için bazen zaman zaman da söyleniyor. Madem ki dininiz hak gerçekte veyahut da içindeki emirler var da niye Müslümanların hepsi geriye kalmıştı, işte Yahudi alemi veyahut da Hristiyan alemi ilerlemiştir diyor. Cenab-ı Allah tabii bize çalışın diyor. Çalışmadan kazanılmayacağını söylüyor. Çalışan kim olursa olsun ona vereceğini söylüyor. Çalışmayan velev ki Müslümanlar bile olsa ona vermeyeceğini söylüyor. Çalışmayana yok. Evet. Ona haber veriyor. Bundan dolayı yoksa elhamdülillah bizim inancımızda herhangi bir noksanlık yok. Dinimizde herhangi bir Şüpheli taraf da yok. O bakımdan çalışana verecek olduğunu haber vermiş, çalışmışlar, onlar elde etmişler. Yeniliğin karşısında söylediğimiz gibi değildir. Din en son dindir. Bundan sonra da bir başka din gelecek değil. Kıyamete kadar bu devam edecektir. Yeter ki içerisindeki emirlere biz sarılalım. O Allah bize yardımcı olur. Dinine yardım edelim. Kim Allah'ın dinine yardım ederse Allah da ona yardım eder. İnsanlar arkadaşlar geçicidir. Geçicidir. Ve hatta şu gördüğünüz nedir? Bir bardaktır değil mi? Neden yapılıyor? Camdan yapılıyor. Bak bu bardağı alsanız bir dolaba kilitleseniz, yani bu kırılmaya mütemayil ya, kilitleseniz orada 100 sene durur orada. 100 sene. Hiçbir şey olmaz. Ama bir insan en fazla 100 sene ona çürüyüp gidiyor. Hatta onu diyorum, bu kırılmış olsa bunun parçaları bile 100 sene, 300 sene, 500 sene gider. Ama insan öyle değil. İnsan belli bir zaman gelince çürüyüp, yani ölüyor, ondan sonra toprak olup gidiyor. Ama onun kaybolmayan esas nesi var? Ruhu var. O kaybolmuyor. Düşününüz de insan demek ki budur. Bir çakıl taşı. Orada saklasanız yıllarca durur. Evet, bugün senelerce önce yapılan bazı saraylar, saray kalıntıları ortaya çıkmıyor mu? Eserler diyelim, camiler var. Bunlar da hep böyle. Demek ki insanın ömrü böyle. Yani küçük bir odun parçasını onu da koysanız, bir tahta parçasını koysanız, bir iki ilaçlasanız yıllar, yani herhangi güve gibi şeyler yapmasın, o da yıllarca durur. Görüyorsunuz yani insan bir bakıma çok kuvvetlidir ama bir bakıma da ölüme mahkumdur. Ölüme mahkumdur. Yani bir diyelim ki çay kaşığı kadar bile onun dünyada kalma şeyi yoktur. Evet, bunu yaksanız tabii kül olur gider de muhafaza, insanı muhafaza etseniz ne yaparsınız? En çok muhafaza etseniz işte ölüme kadar muhafaza ediyorsunuz. Doktorlar bir şeyler yapıyor ama en sonunda canı çıktıktan sonra herkes ondan kurtulmaya bakıyor. Aman şu evimizde annemiz babamız ölmüştür. Bir an önce toprağa defnedelim diyor herkes. Öyle demiyor. Şunlar bize örnek olsun aziz Müslümanlar. Bize örnek olsun. Onun için Allah'tan başka dostumuz yok bizim. Bilesiniz bunu. Evet. Allah'tan başka dostumuz yok. Yani sevilecek bir mabut yok. İnsanın bazen evladı da hayırlı çıkıyor, hayırsız çıkıyor. Malı da hayırlı çıkıyor, hayırsız çıkıyor. Hele hele değil mi? Öldüğü zaman aman şunu götürün ben korkuyorum, babamdır ama korkuyorum diyor. Değil mi? Demiyor mu? Öyle yani. Öldüm korkuyorum. Aman bir an önce götürün diyor. Ağlama da ağlıyor ama evladını <laughs> bir an önce götürün diyorlar. Bu herkesin başında olan şeydir. Bunlar bizi düşündürmeye sevk etmelidir aziz Müslümanlar. Onun için dinimize sarılalım. Kur'an bizim kitabımız elhamdülillah. Evet, Allah dost, Ya Allah bes, baki heves. Evet. Allah bes, baki. Allah yeter, diğerleri her şey boş olan şeyler. Yani. Allah bir insana yeter Celle Celaluhu Hazretleri. Onun için bu yolda insan Allah'a gitmek istiyor. Cenab-ı Allah'a gidiyoruz biz. Ve fazla yükümüz olursa sağımızda solumuzda hızlı gidemeyiz. Bir insan düşünün ki koşu için hazır olmuş. Eşortmanını giymiş, ayakkabını giymiş, ondan sonra koşuya hazır olmuş. Ama biri de düşünün ki elbisesiyle çıkmış koşuya. Değil mi? O maraton koşuları oluyor bazen. Yani ben ona temsil etmeyeyim ama elbisesi var, sırtında çantası var. Ayakkabıları, koşu ayakkabıları iyi değil. Sağında solunda. Ne kadar koşabilir? Birkaç metre sonra herkes koşuyu tamamladıktan sonra o yerine sayar durur. Onun için biz Müslümanlar özellikle tasavvuf erbabı Cenab-ı Allah'ın rızasını kazanmak için Cenab-ı Allah'a gitmek istiyoruz. Onun cennetine, cemaline nail olmak istiyoruz. Yükümüzü hafif tutmamız lazım. Bu maratonda başarılı olmamız için demek ki günah yüklerinden, kirlerinden uzak olmamız lazım. Allah razı olsun. Sabrınızı taşırmış olmayayım aziz Müslümanlar. Bazen siz dinlemekten usanıyorsunuz da ben neyse anlatmaktan usanmıyorum. Evet, onun için burada sizin son konuşmamı kesiyorum. Evet. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Bu hürmeti Taha ve Yasin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Fatiha. Rabbil alemin.